Merhaba kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kapiyerası dizisinin Ayşesi Yağmur Tanrı sesinden bahsedelim. Yağmur Tanrı sesi çok güzel oyuncu her şeyiyle bahsedelim. ATV'nin pazartesi akşamlarına damgasını vuran yapımı Suraç filmin üstlediği genel hikayesiyle düğün ailelerinden Tom Rizkiritoğlu'nun imzasını taşıyorum. Diziyi kalp yarısı başarısının yanı sıra sosyal medyanda en çok konuşulan dizi olarak öne çıktı. Dizide Ayşe Ayşe karakterine hayat veren Yağmur Tanrısevsin yeri aldığı dergisine verdiği röportajda dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.